Yıldız Tozu Köyü'nün sihirli dansı. Bir zamanlar gökyüzüne çok yakın küçük bir köy vardı. Bu köyün adı Yıldız Tozu Köyü'ydü. Çünkü gece olduğunda gökyüzünden düşen yıldız tozları köyün üzerine yağardı. Köyde yaşayan çocuklar bu tozlarla oynayıp gündüzleri güneş ışığında parlayan harika resimler yaparlardı. Yıldız Tozu Köyü'nün en genç sakinlerinden biri olan Ela, yıldız tozlarıyla oynamayı çok severdi. Ancak onun en büyük hayali bir yıldızı yakından görmekti. Bir gün köyün bilge kişisi olan dede, Ela'ya bir sır verdi. Dede, yıldızlara en yakın tepeye çıkarsan belki onlardan birini yakalayabilirsin dedi. Ela bu fikre çok heyecanlandı ve hemen plan yapmaya başladı. Ertesi günün sabahında en iyi arkadaşı olan köpeğiyle birlikte yola çıktı. Onlar yürüdükçe ormanın içindeki patika yavaş yavaş yükseldi ve gökyüzü daha da büyüleyici bir hal aldı. Gün batımına doğru Ela ve köpeği dedenin bahsettiği tepeye vardılar. Tepenin zirvesinde Ela gözlerini gökyüzüne dikti ve beklemeye başladı. Derken bir yıldız parladı ve ona doğru hızla yaklaşmaya başladı. Derken bir yıldız parladı ve ona doğru hızla yaklaşmaya başladı. Ela'nın kalbi heyecandan hızla atarken yıldız yavaşça onun açtığı kollarının içine düştü. Yıldız, Ela'nın avuçlarının içinde parıldarken ona özel bir dilek hakkı verdi. Ela, tüm köy çocuklarının her gece gökyüzüyle dans edebilmesi için bir dilek tuttu. Yıldız, Ela'nın bu nazik dileğini kabul etti ve gökyüzüne geri dönerken köyün üzerine bol miktarda yıldız tozu saçtı. O geceden sonra Yıldız Tozu Köyü çocukları her gece yıldızlarla dans eder oldu. Ela ve köpeği ise her zaman maceralarına devam etti. Her zaman daha yükseklere, yıldızların arasına doğru. Ela'nın dileğiyle köyün her çocuğu kendi yıldız tozunu buldu ve sihirli tozlarla kendi özel danslarını yaratmaya başladılar. Her çocuk yıldız tozunu farklı bir şekilde kullanıyordu. Bazıları gökyüzünde parlayan müzik aletleri yaratırken, bazıları renkli ışık huzmeleriyle hava akrobasisi yapıyorlardı. Yıldız Tozu Köyü artık sadece gece değil, gündüz de parlayan bir yer haline gelmişti.
Ela ve köpeği bu sihirli anları izlerken köyün sadece mutlu çocuklarla değil, aynı zamanda mutlu hayvanlarla da dolu olduğunu fark ettiler. Ormandan gelen hayvanlar da yıldız tozunun büyüsüne kapılmış, köy meydanında dans eden sincaplar, uçan baykuşlar ve şarkı söyleyen kurtlar vardı. Bir gece köyün üzerinde bir yıldız kaydı ve tüm köy halkı dilek tutmak için dışarı çıktı. Ela, köpeğinin yanında dururken köyün her bir sakininin yüzünde parlayan umut ışığını gördü. O an Ela'nın kalbinde yeni bir hayal yeşermeye başladı. Yıldız Tozu köyünün sihri tüm dünyaya yayılmalı. Ve böylece Ela ve köpeğinin macerası başladı. Onlar köylerinin sihirli tozlarını dünyanın dört bir yanına taşıyarak herkesin gökyüzünün güzelliğini ve yıldızların sihrini keşfetmesine yardımcı oldu. Yıldız Tozu Köyü artık sadece bir köy değil, bir umut ışığıydı. Orman Kardeşliği Hikayesi. Bir zamanlar yemyeşil bir ormanda hayvanların huzur içinde yaşadığı bir krallık vardı. Bu krallığın en bilge hayvanı yaşlı baykuştu. Baykuş, ormanın derinliklerindeki gizli bir mağarada yaşıyor ve ormanın tüm sırlarını biliyordu. Bir gün ormanın en neşeli sincabı Zıp Zıp, baykuşu ziyaret etmeye karar verdi. Zıp Zıp, ormanın sırrını öğrenmek istiyordu. Bilge baykuş Zıp Zıp'a, ormanın sırrının ancak gerçek bir dostluk ve cesaret testinden geçen biri tarafından öğrenilebileceğini söyledi. Zıp Zıp bu sırrı öğrenmeye kararlıydı ve en iyi arkadaşı korkusuz Aslan Kralı yanına alarak yola çıktı. İkili ormanın en karanlık köşelerine doğru maceralı bir yolculuğa başladı. Yol boyunca Zıp Zıp, Aslan Kral birçok zorlukla karşılaştı. Derin nehirler geçtiler, yüksek dağlar tırmandılar ve ormanın en kurnaz hayvanı tilkiyle onun tuzaklarından kaçtılar. Sonunda ormanın en derin yerine ulaştıklarında karşılarında parlayan bir göl buldular. Gölün ortasında ışıltılı bir taş vardı. Zıp Zıp ve Aslan Kral gölün ortasına bir köprü oluşturan nilüfer yapraklarından geçerek taşa ulaştılar. Taşa dokunduklarında birdenbire orman aydınlandı ve hayvanlar bir araya gelerek onları alkışladı.
Baykuş onların yanına gelerek ormanın sırrı birlikte çalışmak ve birbirinize güvenmektir dedi. Siz bu sırrı keşfettiniz ve ormanı daha da güçlü kıldınız. Zıp Zıp ve Aslan Kral ormanın sırrını öğrendikleri için çok mutlu oldu ve bu sırrı tüm hayvanlarla paylaşmaya karar verdiler. Ve o günden sonra orman hayvanları daha da birbirlerine yakınlaştı ve krallık hiç olmadığı kadar huzurlu ve mutlu oldu. Böylece Zıp Zıp ve Aslan Kral'ın cesareti ve dostluğu sayesinde ormanın tüm hayvanları birlik ve beraberlik içinde yaşamaya devam etti. Zıp Zıp ve Aslan Kral'ın ormanın sırrını keşfetmelerinin üzerinden aylar geçmişti. Orman hayvanları birlik ve beraberlik içinde yaşamaya devam ediyorlardı. Ancak bir gün ormanın ötesinden gelen bir haber herkesi endişelendirdi. Komşu ormandan gelen bir grup hayvan, kendi ormanlarının bir hastalık yüzünden yok olmak üzere olduğunu söyledi. Zıp Zıp ve Aslan Kral hemen harekete geçti. Ormanın sırrını paylaşarak komşu ormanı kurtarmak için bir plan yapmaya karar verdiler. Tüm orman hayvanları komşu ormanın hayvanlarına yardım etmek için bir araya geldi. Her hayvan kendi yeteneğine göre yardım etmeye başladı. Kuşlar hastalığın yayılmasını önlemek için hızla haber taşıdılar. Karıncalar toprağı temizlemek için gece gündüz çalıştı. Ayılar hastalıklı ağaçları devirerek yeni fidanlar dikti ve baykuş tüm hayvanlara bilgeliğiyle yol gösterdi. Zamanla komşu orman yeniden yeşermeye başladı. Hastalık sona erdi ve hayvanlar tekrar mutlu bir şekilde yaşamaya başladı. Zıp Zıp ve Aslan Kral iki orman arasında bir köprü kurarak hayvanların birbirlerine yardım etmelerini sağladı. Bu olay orman hayvanlarının sadece kendi krallıklarında değil, tüm doğada birlik ve beraberlik içinde yaşamanın önemini anlamalarını sağladı. Ve böylece Zıp Zıp ve Aslan Kral'ın liderliğinde ormanlar arası dostluk ve işbirliği sonsuza dek sürdü.